Gaziantep Büyükşehir Belediyesi toplu taşımada üniversite öğrencilerine verilen desteklere bir yenisini daha ekledi. Üniversite öğrencilerinin Gaziantep kartlarına her ay düzenli olarak yirmi iki biniş ücreti yüklenmesi kararı alındı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısının ikinci birleşimi Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Osman Toprak'ın başkanlığında toplandı. Mecliste toplu taşımada yapılan yeni ücret tarifeleri ve destekler onaylanırken, üniversite öğrencilerine zamların yansıtılmamasına ek olarak yeni bir kararla Gaziantep kartlarına her ay yirmi iki binişlik maddi yardım yapılacak. Ayrıca ailesi Gaziantep'te ikamet etmeyen ve aboneliği üzerinde olan öğrencilerin su faturalarında birinci kademe aralığının ücreti, K D V ve çevre temizlik vergileri Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanacak. Büyükşehir Belediyesi su faturası yardımlarında öğrenciler haricinde dul ve yetim yardımı alanlar, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan maddi destek alan aileler, kaymakamlıklardan altmış beş yaş üstü aylığı alanlar yararlanacak. Böylelikle Büyükşehir Belediyesi toplu taşıma destekleri ve su faturası yardımlarıyla yılda doksan milyon liralık sosyal yardım yapmış olacak. Mecliste kararlar hakkında konuşma yapan Başkan Vekili Osman Toprak, yardıma muhtaç ailelerin büyükşehir olarak desteklenmesine devam edildiğini aktararak, öğrenci ulaşım fiyatlarına zam yapmayıp toplu ulaşım esnafımıza bir lira seksen beş kuruşu belediye tarafından ödeme yapıldı. Normalde neredeyse yarısını biz karşılıyoruz ve ayda yirmi iki gün okula giden üniversite öğrencilerimizin gidiş geliş kırk dört bin işlerinden yirmi ikisinin parasını her ay düzenli olarak biz yatıracağız. Malumunuz akaryakıta gelen zamlardan dolayı ve bir yıldır biz toplu ulaşıma zam yapmıyorduk. Toplu ulaşım esnafımızı bir nebze olsun rahatlatabilmek adına aslında enflasyon oranının altında bir zam verdik. Kalan kısmı tamamıyla Büyükşehir Belediyesi olarak biz sübvanse edeceğiz, biz destekleyeceğiz. Öğrencilere hiçbir şekilde zam yansıtılmadı. Özel halk otobüslerinde iki lira on beş kuruş olan rakam aynı, sabit kaldı. Büyükşehir Belediye'mizin toplu ulaşım araçlarında bir lira yetmiş beş kuruş olan rakamı da sabit bıraktık. Diğer taraftan en büyük sıkıntılardan bir tanesi de altmış beş yaş üstünde olup da serbest ücretsiz binen vatandaşlarımızın zaman zaman şikayetleri geliyordu. Bizi almıyorlar, bizi durakta gördüklerinde durmuyorlar deniliyordu. Bununla ilgili zabıtamız üzerinden çok ciddi denetimler yaptık. Bu mağduriyetlerin oluşmaması adına. Diğer taraftan da esnafımızı da mutlu edebilmek adına serbest biniş kartıyla binen altmış beş yaş ve üzerindeki her vatandaşımız için de toplu taşımayı yapan esnafımıza iki lira Büyükşehir Belediyesi olarak biz ödeme yapacağız diye konuştu. Mecliste söz alan Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Latif Karadağ ise öğrencilerin okullara ulaşımda ödemesinin bir lira yedi kuruşa denk geldiğini aktararak şunları söyledi. altmış bin üniversite öğrencimiz olduğu düşünüldüğü zaman sadece ayda yaklaşık üç milyon lira otobüslerde öğrencilere destek vereceğiz. Toplamda özel halk otobüslerine serbest binişler için verilen destekle beraber yıllık ulaşımla ilgili halkımıza yaptığımız destek altmış milyon lira.
Su faturalarındaki yapılan çalışmada ise ilk başta otuz beş bin aileye temas edeceğiz. Bugün alınan destek kararlarıyla beraber yıllık Büyükşehir Belediyesi doksan milyon liralık desteği olacak dedi.